Yazın son günlerine geldik artık. Sonbahar kapıya dayandı. Mis gibi kokan yaz domateslerini kışın da tüketmek isteyenler konserve yapmaya başladı. Marketlerde ve pazarlarda tam bir domates çılgınlığı var şu günlerde. Peki en doğru konserve hangi ve nasıl domatesten yapılır? Özellikle zehirlenmemek için neye dikkat etmeliyiz? Şef Meltem Açıkel'e sorduk.
Hanımların en çok sorduğu ve karşılıklı iki tarafta yok armut domatesle güzel oluyor ya da pembe domatesle, Çanakkale domatesiyle güzel oluyor diye ikiye ayrılmış durumda hanımlar. Halbuki hiç ikiye ayrılmaya gerek yok. Birleşin, ikisini birleştirip yapın.
Kışlık hazırlık yaparken en zor aşama domatesleri kabuklarından ayırmak ama şimdi eskiden sıcak suyla yapılırdı. Çok daha pratik bir yöntemini öğreneceğiz.
Şöyle bir çizerdik ve kaynar suyun içine atardık. Kabukları incecik çıkardı. Şimdi çok güzel aparatlar çıkmış. Bunlarla şöyle kolayca soyabiliyorsunuz. Daha hızlı oluyor hem de. Şu arka kısmını çıkartıyorum. Sonra aslında bunu istediğiniz büyüklükte, kolayca pişebilecek büyüklükte doğruyorsunuz. Bir kısmını bu armut domatesden yapıyorum. Bir kısmını da bulursanız güzel Çanakkale domatesinden yapıyorum. Armut domatesler çok etli. Dolayısıyla sosu güzel oluyor. Ama lezzet katmak için de Çanakkale domatesinin lezzetinden vazgeçemiyorum. Yaklaşık 3 kilo kadar domates var. Şöyle birer kaşık gezdiriyorum üstüne.
Her kiloya bir kaşık.
Evet. Bunları böyle dolduruyorum.
Konserveden zehirlenmemek için aslında çok önemli bir püf noktası var. O da yaptığınız kavanozların kapakları nasıl hazırlamak gerekiyor?
Şimdi kapakları ilk önce yıkıyorum. Artık hanımlar üşeniyor. Yani 40 tane 50 tane konserve yapacaksa tek tek elinde yıkamak yerine bulaşık makinesine atıyorlar. Ama bulaşık makinesinde bir deterjanı var, bir kimyasalı var. Ondan arındırmak için bulaşık makinesinden onları çıkarttıktan sonra güzelce cam bir kasenin üstüne içine kaynar suyu dökerek birazcık bekletilsin ve sonra da kurumaya bırakın. Hazırladığım domatesleri tencerenin içine yarıya gelecek kadar su koyuyorum. Ocağımın altını yaktım. Tenceremi koydum. Domatesin rengi pişmiş renk alana kadar güzelce kaynatıyorum. Bunu gönül rahatlığıyla buzdolabında değil, mutfağınızın serin kilerinde bir yer varsa, dolap içinde varsa orada rahatlıkla saklayabilirsiniz.